Evet arkadaşlar, bugün pazar, Kalecik Köyü'ne geldim. Kalecik Köyü'nden yürüyerek gördüğünüz vadiden sağdan, kayaların öndeki vadiden sağa doğru bir yürüyüş yapacağım. İki arkadaş vardı benimle geleceklerdi. Onlar da hava bugün çok soğuk. Ondan dolayı vazgeçtiler gelmekten. Ben de tek başıma tekrar bir daha çıkayım dedim bakalım. Gittiğimiz bölge bayağı tehlikeli bölge. Yani şu anda kurtların ve dağ keçilerin en yoğun olduğu bölge diyebilirim. Muhtemelen herhalde yani görürüz büyük ihtimalle. Çekebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi bulunduğum yerde dağ keçileri zirvedeler hepsi. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane geçti. Dağın arka tarafına, sırttan. Şu anda en zirveden bir tane daha geçti. Erkek bir tane daha geçti. Evet, bir erkek daha en arkada. Evet, bir tane daha. Bayağı varmış. Şu anda hala devam ediyor. Evet, bir tane daha geçti. Yaklaşık 25 tane falan. Şu anda oradaki sürü. Şu anda hava burada inanılmaz soğuk. Buz gibi bir hava var. Zaten şu anda eksi 7 derece gösteriyor burası. Bir de bu vadide bir rüzgar var. İnanılmaz soğuk. İnsanın yüzü şu anda böyle sanki jiletle kesilmiş gibi o şekilde hissediyorsun. Hissediyorsun. Evet. Diğer grup da aşağıdan geliyor. Durumu diğer makineyle çekeyim. Biraz soğuk olacak ama. Evet arkadaşlar. Şimdi geldim vadiye. Ama bu boğaz inanılmaz esiyor. Çok soğuk. Şu anda ellerim eldiven içinde olmasına rağmen hissetmiyorum parmaklarımın ucunu. Çok soğuk. Şu anda diğer elimle eldiveni çıkarmışım ama yani böyle parmaklarımın ucu uyuşmuş durumda.
Güneşi görmezsem kötü olacak. Çünkü bayağı bir rüzgar esiyor. Zaten eksi 7-8 derece şu anda, belki burası daha fazladır. Çünkü yükseğe çıktım. Burası daha fazladır. Dağ keçilerini gördüm. Dağ keçileri tam hemen karşımdaki zirvedelerdi. Gruplar halinde ilerliyorlardı. İki grup vardı. Yaklaşık grubun biri 25 tane, diğeri de bir 13-14 taneydi. Güzeller yani, böyle izlemesi zevkli. Aslında bunları getirip doğaya yonca bırakmak gerekiyor. Çünkü burada kar örtüsü bitkilerin üzerine örtmüş. Yukarıda çam ağaçları var. Belki onlardan faydalanıyorlardır. Ama dediğim gibi şu anda çok soğuk. Hemen kamerayı kapatıyorum arkadaşlar. Parmaklarım da. Arkadaşlar yolun yarısından döndüm. Yani o kadar soğuk ki inanılmaz. Gerçekten şu anda baş parmağımı hissetmiyorum. Yani böyle sanki çekişle dövmüşler. Hiçbir şey hissetmiyorum. Şöyle tutayım. Arkadaşlar şu gördüğünüz kaya şu anda bizden gözüküyor, benden gözüküyor. Gerçi siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Dışarıdan merdivenler yukarıya doğru çıkıyor kayadan. Bu kaya zamanında kale diye geçiyor. Urartular zamanında kalma bir yerleşim. Muhtemelen kalenin içinde kapalı gizli odalar var. Yeraltı şehri gibi. Çünkü diğer taraftan merdiven girişleri var birkaç yerde. Dışarıdan yine doğu kısmına bakan dışarıdan merdivenler var. Bir iki yerden böyle dışarıdan merdiven yapmışlar ta zirveye kadar. Bu kalede. Ben de şimdi bıraktım. Gerçekten inanılmaz. Şu anda diyorum ya, baş parmağımı hissetmiyorum yani, o kadar soğuk. O yüzden geriye dönmek zorunda kaldım. Gittiğim yerde de inanılmaz yolda kurt izleri var. Gittim, sadece kurt izi var. Başka hiçbir şey yok. Muhtemelen köyün köpekleri akşam kurtlar köye iniyor. Ya köyün köpekleri ileriye doğru gelmişler. Kurtlar kovalamışlar. Çünkü bayağı bir iz var. Şu yürüdüğüm patika komple kurt izi. Hava gerçekten inanılmaz soğuk. Yani burası şu anda aşağıda Çağlayan'da -5 dereceydi. Burası daha yüksek. Burası en az -8, -9 derece. Bir de şu gördüğünüz vadiden inanılmaz bir rüzgar akımı var. Sanki vantilatör çalışıyormuş gibi. Çok soğuk. O yüzden geri döndüm. Biraz güneş olsaydı yine gidebilirdim de. Güneş en azından biraz da insanı ısıtıyor, enerjisini yükseltiyor. Ama bu şekilde çok zor. Evet, bu gördüğünüz nokta tüm şelale akan suyun çıktığı nokta, gözeler dediğimiz yer. Baharda burada şu gördüğünüz alanda her taraftan su çıkıyor. Ondan sonra birleşerek aşağıya santrale gidiyor. Kimisi işte bir kısmı şelaleye akıyor. Su buradan işte Çağlayan'ın ve Karasu köyünün içme suları da buradan gidiyor.
Şu anda çekilmiş durumda tabii sular. Hiç su yok. Gözeler kurumuş çoğu. Belli bir iki yerdeki göze akıyor. Evet, kale dediğim bu. Bunun şu orta kısmında çatlak olan yer var, yarık gibi. Oradan merdivenler ilerliyor yukarı doğru, tepeden çıkıyorsunuz. Şu hemen sol tarafta ortada dikili olan taş var. Onun hemen karşısında yine merdivenler var. Aşağıya doğru iniyor ama orada kapatılmış. Yani sonu yok. Tabi burası aslında açılıp turizme kazandırılabilir. Bölge açısından da iyi olur. En azından belki köylere de katkısı olur. Burada gelen giden turistlere en azından kahvaltı verirler, bir şeyler verirler. Organik kendi yaptığı ürünler satarlar. Burası şu gördüğünüz suda koruma altındaki kırmızı pullu alabalık var. Burada yaşıyor. Tabi tutulması yasak. Burada muhtar ve köylüler sahip çıkıyorlar. Koruyorlar, kimseyi bırakmıyorlar. Güzel bir şey. Yani çünkü bir alıştı mı millet buraya, gelen giden yüzlerce insan gelip gidiyor. Kaçak balık tutuyorlar, ağlarla tutuyorlar, filelerle tutuyorlar. Ama gördüğüm kadarıyla burada Kalecik muhtarı ve köylüler buradaki balığa sahip çıkıyorlar, bırakmıyorlar. Yakalanmasına izin vermiyorlar. Her köy bu şekilde kendi bölgesinde korursa daha güzel olur diye düşünüyorum. Çok soğuk. Tekrar köye geri döndüm. Burada şey de var arkadaşlar. Suda büyük balıkçılık kuşlar var. Bunlar da bayağı bir buradaki balıklar yiyorlar. Şu anda su çok az burada. O yüzden çok rahatlıkla buradaki balıkları avlayabiliyorlar. Az önce ben geldiğimde iki tanesi buradaydı. Buradan ayrılmıyorlar.
Arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir soğuk var. Anlatamam yani, gerçekten müthiş bir soğuk var. Karşıda sürüyü görüyorsunuz.
Daha yeni doğmuşlar.
Evet arkadaşlar, dağa gidemeyince ben de Kalecik'e geldim. Arkadaşların yanına. Evet, Kalecik Köyü hepsi hayvancılıkla, küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorlar. Burada yaşayanların çoğu. Tabii zor yani hayvancılık. Şu anda maliyetler, girdi fiyatları bayağı yüksek. Ondan dolayı bayağı zorlanıyorlar. Görüyorsunuz yani çadırın kurulması, maliyeti inanılmaz gerçekten yani. Yakalayamadım.
Hadi Şehit. Herhalde bu buranın şefi.
Buranın şefi, evet ha.
Evet. Belli zaten kapıda bekliyor. Evet.
Koku verir sana.
Aynen doğru söylüyorsun.
Kokulu.
Kokulu ha.
Hadi geç. Hadi. Şöyle. Hadi hadi şuraya sen içeri. Çekil.
Evet, şimdi koyunlardan sonra güvercinler içeride sahneyi alıyor. Onlar karınlarını doyuruyorlar. Gördüğünüz gibi her taraf güvercin.
Seni çekeyim mi abi? Liz gel. Liz gel buraya. Liz aptal aptal. Gel buraya. Sessiz. Uzaklaş zorlamıyor.
Kalecik'te Ali Rıza Balan'ın yerindeyiz şu anda arkadaşlar. Kendisi Ovacık Kızılçayırlı. Tabi yıl 90'larda Kalecik'e yerleşmiş. Burada oturuyor şu an. Yazdan yaza yaylaya gidip geliyorlar. Köpekler de bayağı büyük yani herkes bunların buraya yanaşamaz.
Yeni yavrular orada bu.
Evet, burada gördüğünüz gibi yavrular burada. Sıcacık. Yerleri de güzel, sıcacık. Birbirinin içine sokulmuşlar. Bu da babaları mı?
Evet.
Maşallah güzel ha köpek.
Gel. Buna yabancı kimse böyle yanaşamaz sen hariç.
Ha. Ya hayvan şey hissediyor bence.
Vallahi.
Yani öyle korktuğun zaman.
Bu sene sana bir arkadaş daha gelmişti yine.
Ha ha.
Var.
<laughs> Ne haber oğlum?
Var. Gel. Gel. Yakala.
<laughs>
Yakala.
Bakıyor ha.
Aha. Kurt orada kurt. Kurta bak kurt.
Nerede kurt?
Yakala. Yakala oğlum.
Bakıyor sağa sola da göremiyor. Olsa ben kokusunu alırım.
Şimdi bıraksam koşar gider.
Baksana diğerleri de oradan geliyorlar. Yukarıdan geliyorlar.
Hmm.
Köpekler. Evet arkadaşlar. Döndüm. Bugünlük bu kadar yeter. Çok soğuk çünkü. İnanılmaz soğuk. Düşün, evden su almıştım. 2 saatte bakın göstereyim şöyle. Buz tutmuş çantamın içinde. Yani buz haline gelmiş. O kadar soğuk yani hava. Çok soğuk. O yüzden bıraktım. Geri döndüm. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Buradan bu arada Kismiker köyünden beni sürekli takip eden Murtaza abiye ve diğer arkadaşlar, tüm izleyenler herkese selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.